Herkese merhabalar tekrardan değerli dostlar. Şimdi Slavlar kimdir? Hepimizin bildiği Rus'tur hocam. <laughs> Rusların atası diyebiliriz ama Rus farklı bir etimolojik köken, öyle söyleyeyim size. Yani Fin tarafından bakıldığı zaman, çünkü işte Finlandiya Rusları falan vardır, İsveç Rusları falan var, Ukrayna Rusları var. Yani çok değişiktir bu Rus kavramı ama Slavlar Avrupa'nın doğusunda yaşayan bir halk, öyle söyleyeyim size. Ve beraberinde değerli tarih ÖABT ve değerli sosyal bilgiler ÖABT öğrencilerim, değerli dostlarım. Sınav sorusu gelirse Slavlar hangi Türk devletlerinin içerisinde bağlı olarak yaşadılar ya da görev yaptılar derlerse Avarlar ve Hazarlar. Sakın unutma. Çünkü özellikle zaten hani Avarlar Slavların devlet oluşumunda çok etkili olmuş olan bir Türk devletidir. Ne? Doğru, doğru. Bakın önemlidir. Burada özellikle Slavlar deyince aklımıza gelebilecek olan nokta Slavların hakimiyet alanı genellikle Avrupa'nın doğusudur. Ve beraberinde de Avarlarla, Hazarlarla ne yapmıştır derseniz de değerli dostlarım, önemli görevler üstlenmişlerdir. Slavlarla ilgili şöyle 800'lü yıllara gittiğimizde bakın çok büyük iki Türk devletinin tam ortasında bulunmuşlardır denebilir. Tabi daha sonradan özellikle yine nedir derseniz arkadaşlar burada Slavlara bakıldığı zaman binli yıllara gittiğimizde çok büyük bir devlet, pardon sorry, binli, bakın yüzlü yıllarda bile Slavlar hep aynı yerinde, gördünüz değil mi? Ondan dolayı lütfen dikkat edin. Ben biraz daha Orta Çağ Avrupa tarihinden bahsediyorum özellikle. Burada Kiev merkezli bakın Kiev Rusları yani Slavları bir devlet kuruyor. İşte Novgorod vardır, Kiev'de falan filan. Moskova'nın esamesi bile okunmaz ve burada Bulgarlar filan da vardır. Yine onu da söyleyebiliriz. Tabi Bulgarlarla da ittifak yapmışlardır. Onu da söyleyebilirim özellikle Slavlar. Yani etkilidir. Orada Türk tarihini çalışırken daha etkili olabilirsiniz değerli dostlarım. Ve beraberinde de şöyle 1200 yıllara gittiğimizde bakın ne olmuştur derseniz 1200 yıllara Slavlar hakkında birden fazla knezlik. Yani knezlik dediğimiz şey ne biliyor musunuz değerli dostlar? Knezlik dediğimiz şey prensliktir. Şöyle Slavların hakimiyet alanına bakıldığında neredeyse arkadaşlar Karadeniz'den buradaki Baltık Denizi, Kuzey Denizi'ne kadar olan kısımdır diyebilirsiniz Slavlar için. Şimdi burada özellikle Slavlardan bahsedecek olursak değerli dostlar, Avrupa'nın en kalabalık etnik grubudur. Lütfen dikkat edin burada Slavlar için. Slavlar Protestanlıktan arkadaşlar Katolikliğe, Ortodoksluktan değerli dostlarım nereye kadar? Pardon şöyle biraz daha yapayım. İşte Protestanlıktan tutun da Katolikliğe, Katoliklikten tutun da Ortodoksa, biz genel olarak Ortodoks olarak biliriz Slavlar ama Müslümanlık da vardır. Özellikle İslamiyet. Neden? Özellikle mesela Güney Slavları var. Mesela bunlardan tanesi Hırvatlar. Hırvatların bir kısmı mesela Müslümandır yani bakıldığı zaman. Bundan dolayı da lütfen ama lütfen dikkat edin değerli dostlarım. Slavlar kendi içerisinde Doğu Slavları, beraberinde Batı Slavları ve Güney Slavları olmak üzere üçe ayrılıyor. Tabi Rusya'nın kurulmasında ya da Rusların Slav kökenli olmasında Doğu Slavları çok büyük etkili olmuştur diyebilirsiniz değerli dostlarım. Burada özellikle ve özellikle dikkat etmeniz gereken nokta. Bakın lütfen lütfen dikkat edin, tamam mı? Yani Slavlar deyince aklımıza Avarlar, akabinde dediğimiz gibi Avarların zayıflamasıyla birlikte Hazarların içerisinde hakimiyet ya da görev yapıyorlar ve beraberinde de Bulgarlarla arkadaşlar ittifaklar kurmuştur diyebilirsiniz Slavlar değerli dostlarım. Şimdi burada tabi Slavların özellikle arkadaşlar Batı Slavları daha öncelerinde özellikle değerli dostlar Orta Avrupa'da kendileri ilk siyasi yapıyı kuruyorlar. Burada Büyük Moravia dediğimiz bir yapıdır. Alın size sınav sorusu. Zor bir sınav sorusudur. Slavların kurduğu ilk siyasi yapı nedir derlerse Büyük Moravia'dır değerli dostlarım. Şimdi burada Slavlar için söyleyebileceğimiz temel nokta şu. Bu Frank kralı Louis'e değerli arkadaşlar, basit Louis diye bir işte bu esir düşüyor. Bu Moravia Dükü Rastinov. Şurada Rastislav pardon. Neyse, daha sonra da vassallık yemin ederek de adam diyor ki tamam ben kurtuldum oh falan filan diyor. Ve beraberinde değerli dostlar daha sonradan da gidiyor Bulgarlarla işbirlikleri yapıyor. Franklara saldırıyor ve böylece de bağımsızlığını ilan ediyor. Yani sınav sorusu gelirse Slavların Avrupa'daki ilk siyasi yapısı nedir derlerse Moravia'dır. Lütfen dikkat edin. Bu birincisi. İkincisi Avarlarla ilgili bir şey söyleyeceğim. Özellikle ve özellikle değerli dostlar nedir derseniz de 626 senesinde malum biliyorsunuz ki Avarlar arkadaşlar ne yapmıştır derseniz İstanbul'u kuşatmışlardır. Ve beraberinde İstanbul'u kuşatırken arkadaşlar özellikle Alav'la pardon konuşamadım ya. Avarlar Slavları da yanına ne yapmıştır derseniz arkadaşlar almışlardır ve İstanbul kuşatmasını bu şekilde gerçekleştirmişlerdir diyebilirsiniz. Slavlarla bilinmesi gerekenler bunlardır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın değerli dostlarım.